Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun. 9. haftanın 5. günündeyiz artık. Son günü önümüzdeki pazartesi itibariyle, önümüzdeki hafta itibariyle arkadaşlar artık tablolar, grafik okumalar, tablo yorumlamalar, görsel sorular, sözel mantık, sözel muhakeme soruları karşınızda olacak. Artık şovu daha da üst seviyelere taşıyacağız. Çünkü çok daha kısa sürede çözdüğünüzü görünce şok olacaksınız. Zaten paragrafta baya baya hızlandınız. Mesajlar gelmeye başladı hocam. 20 soruyu 15 dakikada çözdüm. 19 doğru yaptım. Instagram sayfamda, Rüştü Hoca Türkçe Instagram sayfamda hikayelerde paylaşmaya başladım arkadaşlar. Gelen mesajlarınızı. Yani burada attığınız mesajları da orada hikayemde paylaşıyorum. Gün içerisinde binlerce kişiye ulaşıyor, milyonlarca kişiye ulaşıyor. Haberiniz olsun. Belki haberiniz yoktu. Buradan da söylemiş olalım arkadaşlar. Bütün bu hız mesajlarınızı paylaşıyorum. Çünkü 20 soruyu 10 dakika bandını, 10-15 dakika arasına en aşağı 10 dakikaya kadar indireceğimizin sözünü vermiştik. 15 dakika bandını indiren onlarca öğrenci var arkadaşlar. Yorumlara mutlaka bakın. İnşallah darısı sizin başınıza. İnşallah 20 soruyu 15 dakika bandına şöyle bir çektiğiniz zaman ne kadar da matematikte veya diğer derslerde başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Hocam matematiği yapamıyorum. Hayır abi. Sen yeterli vakti ayıramıyorsun. O yüzden Türkçeden zaman çalmamız lazım. Türkçeden zaman kazanmamız lazım. O yüzden haydi arkamıza yaslanalım. 9. haftanın 5. günde gelsin de haftaya şöyle güzel başlangıç yapalım. Haydi bakalım. Evet, 45. test geldi arkadaşlar. Aman dikkat, şöyle hazır olsun. Kitabımızı açalım. Kitabımızı açmadan olmaz. Soru atlamayalım, soru kaçırmayalım. Aynı soruyu bir daha çözmeyelim. Değil mi? Neredeyiz, ne yapıyoruz? Bilinçli bir şekilde gidelim. Kitaptan da işaretle işaretle gidelim. Evet, şimdi artık 45. hafta, daha doğrusu 45. test itibariyle 9. hafta bitecek. <clears throat> Sonrasında bakın dikkat. Ne başlıyor? 46. test. Evet. Abat, evet. Tablo, grafik, görsel yorumlama, sözel mantık arkadaşlar. Artık burada sözel mantık soruları devreye girecek. Bunları göreceğiz. Tablolar vesaireler, çok güzel grafikler bizi bekliyor. İşte tüm bunları ne yapacağız? Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda pazartesi itibariyle başlayacağız çözmeye. Çok güzel kısa yolları var. Şok olacaksınız inşallah duyduğunuz zaman. Peki lafı hiç uzatmayalım. Artık paragraf faslını yavaş yavaş bitiriyoruz. Hangisi söylenemez demiş, kalemimiz bir değişsin. Ha, süpersin. Şimdi söylenemez sorularını çok iyi biliyorsunuz artık. Oturttunuz. Net. Anlaştık. Söylenemez diye okuduk. Sonra 1, 2, 3. Hemen onu okuyoruz. Tanımlama, neden sonuç, tamamı nesnel. Tamamdır. Bakın bu cümlelerin olumsuz olma ihtimaline de dikkat etmek lazım değil mi? Aman dikkat. Mesela tanımlamaya yer verilmemiştir. Genelde olumludur ama %99 olumludur. Çok nadir olumsuz olur. Dikkat edin lütfen. Tanımlamaya yer verilmemiştir. Neden sonuç ilişkisi vardır. Cümlelerin tamamı nesneldir. Şimdi mantıken cümlelerin tamamının nesnel olması çok zor bir ihtimal ama yine de biz bir bakalım ne var ne yok. İkinci Dünya Savaşı'nda başlayan bir gelenektir. Savaş zamanında yiyecek giyecek pek çok değerli maddesi kısıtlı ve karneye bağlı olduğundan yılbaşında hediye tercihleri pek de zengin değildi. Fakat kağıt için karneye gerek yoktu ve kitap bulmak gayet kolaydı. Bu yüzden insanlar yılbaşında birbirlerine kitap hediye etmeyi bir alışkanlık haline getirdiler.
Tamam. Haliyle zamanla bu da onları şahane bir geleneğin sahibi ve çok iyi birer okura çevirdi. Şimdi tanımlamaya yer verilmemiştir diyor. Evet doğru, bu söylenebilir. Söylenemez'i arıyoruz. Neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Bu da söylenebilir. İşte yokluk vardı, şu vardı, bu vardı. O yüzden şöyle bir şey oldu. Ve böyle bir şey doğdu. Neden sonuç ilişkisiyle anlatılıyor zaten burada her şey. Bu da tamam hocam, bu da güzel. Cümlelerin <coughs> tamamı nesneldir diyor. Bunu söylemek mümkün değil. Çünkü burada baya baya bildiğiniz çok iyi birer okura çevirdi falan bunlar. Öznel ifadeler, kişiden kişiye değişen ifadeler değil mi? Doğru cevap kesinlikle C seçeneği. Bakın arkadaşlar, soruyu çözdükten sonra eğer şöyle hissetmiyorsanız yol aldınız demektir. Nasıl hissetmiyorsak hocam? Ya hocam bir de şu biri bir kontrol etse miydik ya? Yalnız biri baksa mıydık? Ya da 2-3 diyor hocam, 2'ye de bir daha baksak mı? Zihninizde diğer şıkları kontrol etme ihtiyacı hissetmiyorsanız yol aldınız, alıyorsunuz demektir. Hissediyorsanız artık o alışkanlığınızı bir sonraki soruda bırakma taraftarı olun. Yani Adana dediğiniz zaman, A şıkkı dediğiniz zaman artık B, C, D asla zihninizde kalmamalı. Aksi halde sorulara tekrar tekrar dönersiniz. Sağlama yaparsınız, sonra vakit kaybedersiniz. Allah göstermesin. Hangisine yer verilmemiştir diyor. Hemen bakalım. Karşılaştırma, sayısal veri, benzetme, tanımlama. Hemen bir göz atalım. Ne diyor? Jüpiter Güneş sisteminin en büyük gezegeni olmasının yanı sıra biri Merkür'den büyük, 79 uydusuyla kendi başına bir güneş sistemini andırır. Bu dev kütlenin yörüngesi boyunca yarattığı çekim alanı dünya gibi güneşe daha yakın gezegenlere. Yani burada aslında ne yapıyor? Bir karşılaştırma yapıyor dünya gibi diğer gezegenler. 79 dedi, sayısal veri fazlaca var arkadaşlar değil mi? Aman dikkat. En ifadesiyle aslında burada bir karşılaştırma daha bariz bir şekilde göze çarpmış. Dünya gibi güneşe derken dünya gibi benzetmeyi de burada ne yaptı? Gösterdi şurada. Aman dikkat. O zaman tanımlama olamaz. Soru bitmiştir. Önce seçenekleri okuduğum için artık ne kadar da kolay olduğunu sizler görüyorsunuz. Geldik üçüncü sorumuza. Hangisinde bilinç akış tekniği kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım bilinç akış tekniği ne ola ki? Bilinç akış tekniği roman ve öykü yazımında karakterlerin zihninden geçenleri seri bir şekilde ara vermeden belli bir sıralamaya sokmadan gerek. Zihninden geçenleri belli bir sıralamaya koymadan anlatma. İç diyalog da deniyormuş. İç diyalog, evet. İç diyalog da deniyormuş. Tamamdır hocam, anlaşıldı. Yani ben kendi kendime konuşacağım. Şunu şöyle yapsam, bunu böyle yapsam ama mantık sırası olmayacak. Yani bir sıralama olmayacak. Kopuk olacak ifadeler. Bakalım hangisinde var. Param var. Nüfus cüzdanım yanımda değil. O gerekli sanırım. Adama sarı kumluyum da diyemem. Evine gitseydin der. İnanmaz da kapının sürgülenmesi hikayesine kuşkulanır. İnansa bile bir türlü. Otelin önünden geçemem bir daha. En iyisi açıkça yanıma almadım diyeyim demek. Balığa çıktım derim. Evet balığa çıktık derim. Laf olsun diye zaten bir balık çektik Suat'la. Ne oldu abi şimdi? Parası vardı, nüfus cüzdanına geldi, otele gitti, oradan döndü. Saçma sapan bir sıralama, alakasız bir sıralama. İşte bilinç akışı tekniği tam olarak bu. Diğerlerine bakmaya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Tam olarak verilen tanım bu. Bursa bizim umurumuzda olmasın, B umurumuzda olmasın, C umurumuzda olmasın. Aman dikkat. Ne diyor? Bu parçada bu bilgilere göre aşağıdaki metinlerin diyor hangisinde kullanılan anlatım tekniği ayraç içinde yanlış verilmiştir diyor. Tamam, anlatım tekniklerini hatırlatıyor. Açıklama, öyküleme, betimleme, tartışma. Yine saniyelik bir soru arkadaşlar bu.
İran ve Mezopotamya Havzası'nda, bak nasıl hızlı okudum, Mezopotamya diye gitti. İran ve Mezopotamya Havzası'nda M.Ö. 3000 yılına ait, dur bilgi veriyor, açıklama bu, geç. Hindistan cevizinin bolca yetiştiği bir deniz kıyısında zenginliğiyle çok konuşulan bir adam varmış. Öykü anlatıyor, geç. Akçedil Ay iskelesinin önünde duran kayıklar, ağaçların arasında seyrek binalar, iğne topuzu kadar betimleme detaya girdi. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Hocam bir okusaydık tartışma olup olmadığını. Üçü doğru zaten. A, B, C doğru. Yani dördün doğru olma ihtimali yok D'nin artık. Okumaya hiç gerek yok. Geç. Bu kadar. Bu metnin anlatımı ile ilgili hangileri söylenemez diyor. Benzetmeye yer verilmiştir. Tamam. Soru cevap yoluyla samimi bir anlatım tercih edilmiştir diyor. Kişileştirmeye yer alınmıştır. Bilgilendirme amaçlanmıştır. Hemen beraber bakalım arkadaşlar. Yaşadığımız şu güzel ve esrarengiz dünyada. Hemen şöyle biraz da küçültelim. Tam okumak isteyenler için yarısı gözükmüyordu. Bir yerlerden gelip bir yerlere akan bir ırmak gibiyiz. Benzetme var. Çat eledim. Her sabah gözlerimizi kısarak izlediğimiz gün doğumu ile hayran olduğumuz gün batımı arasında sayısız güzellikler akıp gidiyor. Her gece yıldızlarla dolu bir gökyüzü, şöleninde seyrine doyamadığımız manzara sizi de sonsuz bir sorular alemine alıp götürmedi mi hiç? Sorular soruyor, aman dikkat. Aynı zamanda her gece yıldızlarla dolu bir alemin bizi vesaire yolculuğuna sokması, yani kişileştirmeyi bariz hissediyoruz. Bilgilendirme burada amaç olamaz. Yani bir iki metni, bir iki cümleyi okuduktan sonra bunu bir aslında çok rahat görebilirdiniz. Çünkü bir iki satırdan sonra artık bilgi vermek değil de öznel cümlelerle yoğrulmuş bir yorum metni olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. Bitmiştir hocam. 9. haftanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kitabımız 14 haftadan oluşuyor ama tekrar tekrar söyleyeceğim. Bu bir paragraf, işte ne bileyim anlam bilgisi, grafik okuma, tablo yorumlama, sözel muhakeme, temel atma kitabıdır, taktik kitabıdır, uçurma kitabıdır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bununla birlikte temel atacağız. Her şeyi öğreneceksiniz. Baya baya hızlanacaksınız. İnşallah yeni kitaplarımızda da uçacaksınız zirveye doğru. Peki hocam uzattım. 14 hafta diyor ama 14 hafta sürmeyecek arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bazı haftaları 1-2 gün içerisinde atıp bitirmeye çalışacağım. 10. haftaya geçiyoruz. Haftaya başlayacağız. Pazartesi itibariyle şöyle bir Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Bir 3-4 gün şöyle bir dinlenmiş olun arkadaşlar. Pazartesi bomba gibi başlayalım. Şu grafik tablolar, sözel muhakemeler nasıl çözülüyormuş onu bir görelim. Bir sonraki derste görüşeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.